Adam işte geliyor buna dokunuyor falan, ayaklarını yıkatıyor. Kız da ayağını koyduğu o tahtayı alıyor, yüzüne falan sürüyor. Allah'ım çıldıracağım. Abone olun arkadaşlar. Sayfayı çok beğendiğinizi söylüyorsunuz. Paylaşın, başkaları da izlesin. Bu baby face'imi başkaları da görsün. Sizin için bugün pes pembe giyindim. Kadınlığın şanındandır. Merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Ben İrem. Bugün sinirlerimi tepeme zıplatan, izlerken durdurup ayağa kalkıp evin içinde turlamama sebep olan bir filmden bahsedeceğim. Bu filmi bana arkadaşım önermişti. Hastalığım devam ediyor, sesimden ötürü üzgünüm. Bu filmi bana bir arkadaşım önermişti. Beni sinirlendirmek için önerdiğine yemin edebilirim ama bunu kanıtlayamam. Öyle bir film. Film beni çileden çıkardı. Böyle şeylere tahammülüm yok. Hele ki ineğe bile tapılıp kadına böyle davranılan ülkelerde böyle filmleri izlemek gerçekten beni çileden çıkarıyor. Filmi izlerken notlar aldım. Ara sıra onlardan bakacağım. Lanet olsun ki film gerçek bir hikayeye dayanıyor. Zaten hiç şüphem yok. Çünkü bunun varyantları dünyanın birçok ülkesinde görülüyor. Öncelikle bu inceleme spoilerlı olacak. Filme dair spoilersız söyleyebileceğim tek şey, filmin bir reform hareketini anlattığı, bir tarikat liderinin ve o çevrede yaşayan insanların bu tarikat yüzünden, bu lider yüzünden başına gelenleri anlatıyor. Özellikle kadınların mağduriyetini anlatıyor ve bir gazetecinin mücadelesini anlatıyor. Bu gazeteci aynı zamanda yazar ve sosyal reformcu biri. Gerçekten yaşamış biri. Filmimizin adı Mihrace. Filmimiz 1890'ların sonunda geçiyor. Karsamdas diye bir karakterimiz var. Filmimizin kahramanı ve hikayenin esinlendiği karakter. Karsamdas Hindistan'ın bir köyünde doğuyor. Çok sorgulayıcı bir karakter. Sürekli soru soruyor. Tabii ki iyi bir şey ama öyle bir çocuğunuz olsa sabredebilir misiniz bilmiyorum. Annesi vefat ediyor mutlu bir ailelerken. Annesi vefat ediyor bu 10'lu yaşlarındayken ve babası tekrar evlendiği için dayısı bunu alıyor Bombay şehrine, kendi yanlarına getiriyor. Bombay şehrinde büyüyor, bir gazeteci oluyor. Bombay şehri Hindistan'ın en önemli iki şehrinden biri diyebiliyorum. Dünyanın zenginlik açısından en inanılmaz değerlerine sahip bir şehir. Too Much Information köşemizde bugün Bombay'a dair birkaç yıl önce öğrendiğim bilgi şuydu. Dünyanın en zengin insanlarının da en fakir insanlarının da aynı anda yaşadığı şehir. Yani korkunç bir güç aralığı var. Varlık range'i çok çok fazla. Bombay şehrinde doğuyor. Bombay şehri tabii ki o zamanlar hepimizin bildiği gibi Doğu Hindistan Kumpanyası denen, bunu ben birçok kitapta ve filmde görmüştüm. O yüzden bu şirkete aşinayım. Doğu Hindistan şirketi denen İngilizlerin, Hollandalıların mı İngilizlerin mi 1600'lü yılların sonunda kurduğu, Hindistan'ın deniz ticareti sebebiyle kurduğu dişlerini Hindistan'a geçirmiş. Hindistan'ın emiğini kemiğini imcikliyor. Yani öyle bir şirket. Bütün varlığını, bütün her şeyini alan bir şirket. Hatta öyle ki filmde de görüyoruz, yargıçları falan da tamamen İngilizlerden, yabancılardan oluşuyor. Yani o kadar ülkenin içine nüfuz etmişler bu şirket sayesinde. Karsandas, Kishori dediğimiz güzel bir kız var. Onunla evlenmeyi planlıyor. Birkaç güne düğünü olacak. Kishori de Holi Festivali'ne hazırlanıyor. Onları böyle mutlu bir sahnede görüyoruz. Bir de inanılmaz tanrılaştırılmış tarikatın, neydi o tarikatın ismi? Vaishnav tarikatı var. Vaishnav tarikatının lideri Mihrace denen, JJ de denen isminin kısaltılması bir adam var. Bu adamı görüyoruz Holi Festivali'ne katılırken. İşte insanlar ayağı taşa değmesin diye kendilerini yere atıyor adamlar. Karılarına şöyle davranmazlar. Kendilerini yere atıyorlar, ellerini koyuyorlar mesela adam geçerken. Ama böyle yüzüstü yattıklarını düşünün şeye, sokağa. Adam geçerken ellerine basarak yürüyor falan. O tapınak ya da işte ne bileyim festivalin yapılacağı alana öyle gidiyor. Dehşet tanrılaştırılmış bir figür, dehşet çirkin bir figür. Filmlerde bu, çizgi filmlerde de çok yapılırdı. Kötü karakterlerin çirkin seçilmesi çok kötü bir tercih. Bundan da bu değişen dünyada vazgeçilmesi gerektiğini düşünüyorum. Adam gerçekten çirkin. Sinirlerimi de zıplattı zaten. Mihrace denen ya da diğer ismiyle JJ denen bir tarikat lideri var. Bu Hristiyanların Hazreti İsa'sı gibi. Hazreti İsa'yı nasıl Hristiyanlar şey diye görüyorlar ya, Tanrı'nın oğlu. Bunlar da Vaishnav tarikatının liderini Tanrı olarak görüyorlar. Bu Mihrace de tarikatın liderinin torunuymuş hayatta kalan. O da Tanrı sayılıyor oradaki halk için. Tabii ki tarikatlar bulunduğu yerlerde çok güçlenir biliyorsunuz. Bu hepimize tanıdık bir konu. Orayı da hakimiyeti altına almış. Kishori'den bahsetmiştim. Kishori güzel olduğu kadar onunla aynı paralellikte salak bir kız. Çok güzel, çok da salak. Başta şey düşündüm, işte Kansandas'a verilen fırsatlar ona verilmemiş diye düşündüm. Bulunduğu çevrede yetişmiş, büyümüş. Ailesi dini inançlarına çok bağlı. Bu da bu şekilde yetişmiş. Bu sebeple de oradaki tarikat lideri onun içinde bir tanrı. Genel olarak çevreden etkilenirsiniz. Holi Festivali'nde dans ederken bu Kishori'yi Mihrace görüyor. Geliyor işte kıza, Hintlilerin bir şeyi vardır. Holi festivallerinde birbirlerini boyarlar. Genelde bütün filmlerde gördüğüm şey, seven sevdiğini boyuyor. Onunla ilgili bir şey olabilir. <clears throat> Hatta bizim Karsandas da boyamak istedi. Pardon. Bizim kız boyatmadı kendini. Geliyor bu adam bunu boyuyor. Ben orada tabii endişelendim Hint filmlerinde bunu gördüğüm için ama sonra sahnede şey dendi işte, onu ayin için seçti. Şanslı kişilerden biri. O zaman dedim sakin ol İrem. Neyse bizim kız Mihrace dans ederken onu gördü, seçti diye ayine katılmaya gidiyor. Ailesinin de bundan haberi var ve çok mutlular. Ama bu ayin dediğimiz şey <sighs> Çok sinirleniyorum. Çok sinirleniyorum. Kız o kapıyı açtı ayin için, kapıdan içeriye girdi ya. Girdiği oda erotik bir oda. Odada bir yatak odası. Tütsüler, mumlar uçuşuyor. Ben o esnada filmi durdurdum, ayağa kalktım. Biraz yürüdüm, geri geldim, oturdum. Güzel kızım, böyle bir ortam görüyorsun, niye dışarıya çıkmıyorsun? Kendi kendime söylenirken kızımız giriyor. Adam işte buna uzaktan böyle yarı çıplak bir şekilde izliyor. Adam zaten sürekli çıplak. Hintlilerin hani bir traditional giyim şekli var ya mesela. Adam yatıyor öyle yarı çıplak bir şekilde. O esnada kapıda duran bir bezirgen başı var. Muhteşem Yüzyıl'da <laughs> bilirsiniz. Hasoda başı mı derler, ne derler. Onun gibi bir çar var şiş. Body shaming yapmıyorum. Bu karakterlere çok sinirli olduğum için söylüyorum. Adam işte geliyor buna dokunuyor falan, ayaklarını yıkatıyor. Kız da ayağını koyduğu o tahtayı alıyor, yüzüne falan sürüyor. Allah'ım çıldıracağım. Sonra işte kızı yatağa oturtuyor. Sırtındaki o ipi açıyor falan, o bistiyeri tutan ipi falan. Bizim kız hiç panik yapmıyor. Ben dedim ki hani korkacak bir şey olacak falan, zorla biz. Karsandas kızı arıyor. O esnada bunların ayin dedikleri şeyin kapısına birileri geliyor. O kapıda duran bezirgen başı da birilerinden para alıyor ve diyor ki üst kata çıkın izleyin. Bu ayin izlenebiliyor. Biz o esnada onu öğreniyoruz. Karsandas geliyor. Kishori'yi aradığını söylüyor. Kapıda duran bezirgen başı da diyor ki giremezsin. O da diyor ki nişanlım o benim. Ha, nişanlısı açık, yukarıda izle, izleyebilirsin. Senin hakkındır diyor. Bundan para almıyor, yukarıya yönlendiriyor. Bizimki bir bakıyor pencerelerden birinden bir sürü adam durmuş orada onu izliyor. O ayini izliyor. Gözlerinden yaşlar falan boşalıyor yani. Bu bana Amsterdam'daki bazı tiyatroları hatırlattı. Gençliğimde gitmiştim. Biliyorsunuz Amsterdam'ın müzeleri, tiyatroları vardır. Detaylara girmeyeceğim. Ben bir turistim, sadece gezdim. Sonrasında Karsandas pencereyi açıyor ve Kishori diye bağırıyor. Bir bakıyoruz bizim kız o yuvarlak yatakta adamın üstünde. Bir birliktelik söz konusu. Çocuk çok sinirleniyor, aşağı iniyor, odaya dalıyor. Mihrace denen fake tanrı oldukça cüretkar, oldukça terbiyesiz, oldukça küstah bir şekilde çocukla konuşuyor. Karsandas çıldırıyor. Ne yapıyorsun sen burada? İşte senin inancın senin gözünü bu kadar mı kör ettin diyor sevgilisine. Mihrace araya girip diyor ki bir inanç eylemini ilişkiyle karıştırıyorsun. 1000 yıllık palavra. Hiç değişmiyor, farkında mısınız? Hiç değişmiyor. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin, hangi milletindeki tarikat lideri olursa olsun, hepsi için söylemiyorum ama ortaya dökülen skandalları olanlar için söylüyorum. Hep böyle hikayeler var. Ve savunmaları hep böyle. Adnan Oktar'ını gördük. O 6 yaşında kızını veren tarikat müridini, kızını verdiği tarikat Şeyhinin oğlunu gördük vesaire vesaire. Bunların hepsi dünyanın neresine giderse, mesela Osho var. Keza o da öyle, biliyorsunuz Amerika'da kitapları falan bile basıldı ve çok satıldı. Hala bazı arkadaşlarım Osho'dan sözler falan paylaşıyor. Arkadaşlar siz hiç belgesel falan izlemiyor musunuz? Canlarım benim. Hı? Çok sinirleniyorum. Karsandas kızımızı öyle görüyor. Kishori'ye bakın. Mesela bu tavrını çok beğendim. Kishori'yi öyle görüyor. Gene de onu bırakıp gitmiyor. Çünkü orada bir istismar söz konusu. Yani kız böyle bir fikirle yetiştirilmiş. Ona hizmet etmek bir lütuftur. Ki görüyoruz neyse ileriye sonra geleceğim. Yani hani bunun içinde bir sürü insan var ve bu herkes için çok normalleştirilmiş. Kız için de kız da öyle yetiştirilmiş. Karsandas kızı o halde görmesine rağmen diyor ki hadi yürü gidelim. Kızı orada öyle bırakmıyor yani. Sinirli ama diyor ki hadi yürü gidelim. Kızımız gelmiyor. Diyor ki ben burada kalmak istiyorum. Ona hizmet edeceğim. Çünkü bu bir ayin. Onu tamamlamamız lazım. Karsandas çıkıyor, gidiyor. Perişan oluyor, ağlıyor falan. Bizim kız ertesi gün hiçbir şey olmamış gibi çocuğun çalıştığı yere geliyor. Diyor ki ne oldu ya? Sen bana niye sinirlendin? Küstüm ya, ne oldu ki? Ne oldu ki? Ben anlamadım. Sen niye bana küstün? Bizimki de çıldırıyor. Diyor ki hani sen okula gittin. Mesela ben bu noktaya kadar kızın işte okul yüzü görmediğini, o mahallede büyüdüğünü, ailesine de, yani hani kapalı bir çerçevede, kapalı bir kutuda ailesinin öğrettikleriyle büyüdüğünü sanıyordum. Kızın üniversiteye gittiğini de öğrendim. Yani bu onun kişisel bir bireysel gerizekalılığıymış. Kıza diyor ki sen okula da gittin. Hiç mi bir şey öğrenmedin? Bunca yıl okudun. Mihrace sana artık dedi. Bu da mı seni rencide etmedi? Bu senin gururunu hiç kırmadı mı diye çok mantıklı cümleler sarf ediyor. Bizim kızla çok medeni bir tartışma gerçekleştiriyorlar. Ta ki Kishori diyor ki senin annen ya da işte kız kardeşini de hani baban yollayabilirdi, gidebilirdi. O zaman onlara da karşı çıkacak mıydın diyor. Bizimki buna el kaldırıyor Karsandas. Vurmuyor ama el kaldırıyor. Ben bu sahnelerden de nefret ediyorum. Bir erkek karaktere el kaldırıp sonra şey yansıtmaya çalışıyor. Hani vurmadı. Orada bile otokontrolü vardı, yapmadı. Hani onu yapacak biri değil. Ama bu karakter el kaldırdıktan sonra benim için bir anlamı yok. Ben şimdi nasıl seveceğim o karakteri? Bitti yani benim için. Şiddete meyilimli bir erkek. Şimdi kaldırdı, vurmadı. Başka bir gün duvara vurur. Ertesi gün sana vurur. Yani hani buradan sonra o karakteri sevgiyle bakamıyorum ki. Sinirlendim keza yine Karsandas'a. Bunlar medeni bir şekilde tartışıyorlar. Kıza diyor ki senin işte bunlar evlenirken herhalde aynı zamanda bir yere para mı veriyorlar bir şey mi? Ya da kızın nişanlandıkları için böyle ismi çıkar diye tazminat gibi bir şey mi veriyorlar? Nedir nişanlandıkları için ayrılırken? Bunlar da ayrılacağı için diyor ki ben artık senden ayrılıyorum. Babam şu bilmem ne şeyine parayı verecek ayrılmamız için. Biz seninle ayrılacağız diyor. Hani boşanırkenki tazminat gibi bir şey bunlar nişanlanırken ayrılırken verdikleri para. Sonrasında Kız tabii çok yıkılıyor. Gidiyor Mihrace'nin ayaklarına kapanıyor. Mihrace diyor ki işte ben seni baş gözlem yapacağım diyor. Kandırıyor. Sonra bizim kız bir gün kapı dinliyor. Orada da Mihrace'nin bir kadına seni baş gözlem yapacağım, seni gözde kadınım yapacağım dediğini duyuyor. Bir anda odaya doluyor, bir bakıyor o onun kız kardeşi. Kız kardeşini alıyor, sürükleyerek götürüyor. Gitmeden önce de Mihrace'ye diyor ki sen benim dini duygularımı sömürdün. Çok doğru bir serzenişte bulunuyor. Beni istismar ettin, bir de kızımı istismar edeceksin. O benim kız kardeşim falan diyor. Kardeşini de alıp oradan çıkıyor. Orada bir aydınlanma yaşıyor ama aydınlanma eve gelince bir anda yok oluyor. Sen sevdiğin adamı kaybetmişsin. Senin dini değerlerin yerle yeksan edilmiş. İnandığın tarikatın lideri bir zürriyetsiz, cibiliyetsiz, tiniyetsiz bir herif çıktı diye inancını sorgular duruma düşmüşsün. Bir sürü şey yaşamışsın. Orada kardeşiyle konuşurken diyor ki Karsandas'a vermem gereken şeyi gittim Mihrace'ye verdim. Üzülürken kurduğu cümle bu. Neyi verdiğini anladınız mı? Sadece Orta Doğu'da değil bu durum işte arkadaşlar. Şeyde de var mesela, Hintlilerde, Asyalılarda var. Ben böyle hikayelere tahammül edemiyorum. Yani orada kadın, size yemin ediyorum, dünyada hiçbir canlıda mesela hiçbir canlı dişisini bu kadar aşağılamaz. İnsan ırkında erkeğin kadını aşağıladığı kadar. Ya bunlar benim için çok gerçekten çok travmatik şeyler, çok çok korkunç şeyler. İzlemeye, görmeye bile tahammül edemiyorum. Sürekli ağlayasım geliyor. Filmde bir de şey beni çıldırttı. Bu sonra ilerleyen sekanslarda değişiyor da işte mesela 1 milyon erkekten 3 tanesi falan bu adamın karşısında duruyor. Mihrace denen o fake tanrının. İşte kardeşini korumaya çalışıyor ya da işte kız arkadaşını korumaya çalışıyor falan. Bu korumaları sağlarken o kadınlar gidip gene Mihrace'nin ayaklarına kapanıyor. Ulan zaten 1 milyon erkekten 3 tanesi sizin tarafınızda. Onlar da sizi korurken gidip niye adamın ayağına kapanıyorsunuz sizin hakkınız savunulurken, ona da çıldırıyorum. Çünkü bu hikaye içerisinde biz şeyi çok görüyoruz. Başka başka kadınların da gelip gidip bu adama ayinlerinde hizmet ettiğini. Onların hikayesini de dinliyoruz. Filmde en sevdiğim diyaloglardan biri Karsandas'la çalıştığı gazetenin sahibinin ya da yöneticisinin arasında geçen diyalog. Orada sosyal reformlarla ilgili 3 şeyin çok önemli olduğundan bahsediyor. İşte farkındalık, ıslahat ve rehabilitasyon. Bu diyaloğu çok sevdim. Tabii burada bunu anlatmasının sebebi Kishori'ye merhamet etmesini sağlamaya çalışmak ama ben hani bunu Kishori özelinde almıyorum. Genel anlamda söyledikleri çok mantıklıydı. Çünkü kimsenin kendisini aldatan birini affetme gibi bir yüce gönüllülük borcu yok hiç kimseye. Ben tam bunları düşünürken bir olay patlak veriyor. Karsandas dışarıya çıkıyor. Kuyudan bir kız çıkarılıyor ve bir bakıyoruz Kishori ölmüş. Kendini öldürmüş. Onun bedeninin çıkarıldığı sahne kalbimi o kadar yaraladı ki anlatamam. Kavgalı olduğum bir bacımı kaybetmek gibi. Yani Çok sinirlendim. Gitti. Olan yine bir kadın oldu. Hem de kadın kendisine yapılan kötülükleri fark ettikten çok kısa bir süre sonra oldu. Hem bu istismarı kaldıramadı, hem kardeşine neredeyse istismar uygulanacaktı. Bunu kaldırılamadı. Hem sevdiği adamı kaybetmesini kaldıramadı. Toplum gözünde nişanın atılması belki kötü bir etki yaratıyor o toplumda. Onu kaldıramadı. Bu hikaye gerçek arkadaşlar. Bu hikayelerden yüzlerce var. Çok üzücü. Neyse, Karsandas'la Mihrace arasındaki kavga, Fake Tanrı arasındaki kavga Kishori'nin ölümüyle daha da büyüyor ve Karsandas artık korkunç istismar ağını ortaya çıkarmak istediğini gidiyor. Geri zekalı. Bu hatayı ben de çok yapıyorum. Bu benzersiz bir salaklık örneği. Tartıştığın birine onun yaptığı kötülükler yüzünden ona yapacağın şeyleri söylemek. Kardeşim sen niye önden information veriyorsun adamın yüzüne? Ya çıldırdım ya. Gidiyor adama tek tek yapacağı şeyleri anlatıyor. Adam da senin peşini bırakır mı? Sürekli hareketlerini izliyor. Keza hiçbir şey de yapamıyorsun söylediğin. Çünkü adam peşinde senin. Adamın 1000 tane müriti var ya. Din çok büyük bir olgu. Yani bu konuyla ilgili yine filmin sonunda da söyleyeceklerim var. Yani dinle ilgili bir olgu içerisinde bir işte mesela bu şeyi de çok seviyorum. Gazetecilerin hikayesini. Gazetecilik benim açımdan dünyanın en kutsal mesleklerinden biri. Özellikle geri kalmış toplumlarda. Ama sadece geri kalmış toplumlarda da değil. Mesela Spotlight diye bir film izlemiştim. O hikaye de gerçekti. Beynimden vurulmuşa döndüm. Orada da Hristiyan bazı kiliselerin liderlerinin çok uzun zamandır müthiş bir pedofili ve istismar ağını yönettiği ve bir parçası olduğuna dair Amerikalı gazeteciler mesela bununla ilgili haber yapıyorlar. Times Times'a dava açıyor Amerikan devleti. Papalık falan dava açıyor, Vatikan falan. Yani korkunç bir mücadeleye giriyorlar gazetecilerle ve gazetelerle. Orada gazetecilerin o dik duruşu, Washington Post'un dik duruşu, Times'ın da onun yanında duruşu falan mesela olayların ortaya çıkmasını sağlıyor. Keza bizim ülkemizde de işte İsmail Arı, Timur Soykan, bunlar sadece ismini bildiğim, bu konularla yakın zamanda ilgilendiklerini bildiğim isimler. Yani bunlar çok büyük mücadeleler veriyorlar ve her şeylerini kaybedebilirler. Canlarını, ailelerinin canlarını, itibarlarını, beş parasız kalıp sürünebilirler ve bunu sadece toplum yararına, vicdanlarına sığmadığı için yapıyorlar. Çünkü gazetecinin görevi budur. Toplumu aydınlatmak. Gazetecinin devlete bir borcu yok. Gazetecinin dinlere bir borcu yok. Mesela bu da sen yani çok büyük bir olguyla mücadele veriyorsun. Din olgusuyla mücadele veriyorsun. Kardeşim niye gidip adamın yüzüne yüzüne yapacağın şeyleri söylüyorsun? Karsandas'ı takip ettirmeye başlıyor fake tanrı. Yapacağı hiçbir harekete manevra alanı bıraktırmıyor. Adam gidiyor gazetede bu haberleri yayınlayalım diyor. Bulduğu kanıtlar var işte kadınları istismar ettiği ve birçok olayla ilgili tarikat liderinin.
Gazeteci diyor ki ben bunları basamam. Basarsam bizi öldürürler. Gazeteyi kapatırlar. O da diyor ki o zaman kendi gazetemizi kurayım. Tamam gidiyor kendi... Mesela burada da şey çok önemli. Bu adam çok yoksul bir aileden gelmiyor. Yani dediğim gibi Hindistan korkunç fakirliğin ve çok yüksek gelirin olduğu bir ortam. Rihanna'yı düğününe de çağıran insanların yaşadığı çocuğunun düğününe şarkı söylesin, sahne alsın diye. Bu mahallelerde tuvalet olmadığı için mahallelilerin hatta şehir, komple şehrin denize sıçtığı şehirler var, yani mahalleler var. İnsanların denize sıçtığı tuvalet olmadığı için koskoca mahallede. Yani hani Karsandas'tan maddi olarak hani orta halli ya da belki bir tık üstünde bir aileden geldiği için kendi gazetesini kuruyor. Gazetesini kurup haberi yayınlatmaya kalktığında da adama zaten önden bilgi verdiği için adam basılan gazeteleri dağıtılmadan alıyor falan, böyle bir sürü mücadele yapılıyor. En sonunda da o fake tanrı, sahte Mehdi bir şekilde halkı da adama karşı galeyana getirmeye çalışıyor. Beceremiyor. Çok ilginç o da. Karsandas'ın tek bir konuşmasıyla insanların çok çabuk ikna olması. Filmde bazı inandırıcı olmayan sahneler var ama neyse. Adamın üstüne yürüyüp toplu bir şekilde adamı linç edecek toplum Karsandas'ın 1-2 dakikalık konuşmasıyla hemen ikna oluyor falan. Neyse mihrace amaçlarına ulaşamadığı için bu sefer de diyor ki bana iftira atmaktan Karsandas'ı mahkemeye veriyorum. 50 bin rupilikte dava açıyorum. 50 bin rupi de o zamanlar çok büyük bir para herhalde. Şu anda değeri nedir bilmiyorum. Karsandas da diyor ki iddialarım gerçektir, kanıtlayacağım diyor. Sonra böyle bir mücadele başlıyor. Gazeteler bunu duyuyor falan filan, basılmaya başlanıyor. Bir şekilde cinsel istismarla ilgili bulduğu bütün tanıklar bu fake tanrı tarafından, mihrace tarafından baskılanıyor, tehdit ediliyor, yanına alınıyor. Filmin sonunda artık biz mahkeme sahnesine geçiyoruz. Mahkeme sahnesinde de yine binlerce insan Bombay Yüksek Mahkemesi'ne geliyor. Tabii ki İngilizler tarafından yönetiliyor bu mahkeme. 1800'lerin sonunda. Mahkemeye geliyorlar. Mahkemede tabii ki o bir tahtla geliyor. Tanrı çünkü o. Tanrı'nın torunu tahtla geliyor mihrace alana ve insanlar gene kendilerini yere atıyorlar. Ellerini koyuyorlar ki adamın ayağı taşa değmesin diye. Adam ta cehennemin dibinde iniyor. Yüksek mahkemeye milletin ellerinin üzerinden pıtı pıtı yürüyerek geçiyor. Zaten hep yarı çıplak. Mahkemeye de taht koydurmuş. Mahkemede de tahta oturuyor falan. Doğru düzgün adil bir yargılama yapılması çok mümkün değil. Çünkü içeride çok fazla müritleri var. Ama ben gene de şimdi bu söylediğime belki kızacaksınız ama adaletin o esnada ya bu mahkemenin İngiliz bir yargıcın elinde görülmesine bir tık sevindim arkadaşlar. Nedenini açıklamaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Belki bana bu yüzden tepki de göstereceksiniz ama siz de içten içe biliyorsunuz sebebini. Bir Hintli belki kültüründe olan bu kadar büyük bir tarikatın liderini karşısına almayı göze alamazdı. Mihrace'nin karşısına bir türlü tanık çıkaramıyorlardı. Ta ki doktor Mihrace'nin çok fazla ve farklı insanlarla cinsel ilişkiye girdiği için frengi hastalığına yakalandığını itiraf edene kadar. Bakın, cesaret gerçekten bulaşıcı bir olgu. Böyle bir söylem var ya hani cesaret bulaşıcıdır diye. Film bize bunu kanıtlıyor. Birkaç kişinin dik durması, yani biliyorum çok zor bir şeyleri yıkmak ama birkaç kişinin dik durması, birileri bu uğurda kaybolsa bile diğerlerini peşinden sürüklediği sürece, tabii ki bir kişinin duruşuyla da olmaz bu. Birbirlerine cesaret veriyor. Öncelikle Karsandas bu insanların karşısında duruyor. Bu uğurda sevdiği kadını ve ailesini kaybediyor. Babası da bundan sırt çeviriyor. Evlatlıktan reddediyor. Ama yılmıyor. Onun yanında da mesela sonradan Kishori'den sonra filme gelen biri var. Onun yanında duran güzel bir kız var. O kız ve iş arkadaşları, dostları yanında duruyor. Birkaç kişi ama az da olsa bir doğrunun yanında duran insanlar çok önemli. Karsandas önce dik duruyor, sonra doktor dik duruyor. Mihrace'nin doktoru. Doktor çat çat bütün gerçekleri söylüyor. Hatta doktoru karalamaya çalışıyorlar. Doktor da diyor ki şerefim üzerine yemin ederim diyor, bu adamda frengi bilmem ne çıkmasın diyor. Ben diyor mesleğimi, doktorluk ünvanımı yırtar atarım diyor. Doktorun dik duruşundan sonra Mihrace'nin karısı geliyor ve Mihrace aleyhinde tanıklık yapacağını söylüyor. Mihrace'nin karısının dik duruşuyla birlikte de diğer kadınlar tek tek ayağa kalkıp ben de istismara uğradım, ben de Mihrace'nin aleyhinde konuşacağım, tanıklık edeceğim diyor. Ve bu cesaret bulaşa bulaşa birçok kadın ve erkek tanık ya kendilerine ya da işte kardeşlerine, ailelerindeki kadın bireylere nasıl istismarlarda bulunulduğunu anlatıyor. Bir sahne vardı. Dedim ya sonradan söyleyeceğim, unuttum söylemeyi. Ki Karsandas işte ailesine diyor ki hani parayı ödeyin, ben Kishori ile nişanlılığımı bitireceğim diyor. Babası karşı çıkıyor. Saçmalama diyor. Niye yapacaksın? O da diyor ki işte yok Kishori anlatmıyor bile. Neden yapacaksın? Ayine katıldığı için mi? Ne var diyor. Ayine katılmayan mı var? Bak teyzen de katıldı diyor. Yani herkes bu adama kadın götürmüş. Ayin kisvesi altında. Mesela mahkeme sahnesinde şeyi öğreniyoruz. Yeni gelinler kocasının koynuna girmeden önce adama... Ya bunu nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum ya. Korkunç bir istismar ağı ve herkes biliyor bunu. Herkes. Ve bu çok normal onlar için. Karsandas'ın söylemlerinin, gazetesinde yazdıklarının ve iddia ettiklerinin doğru olduğu kanıtlanıyor. Suçsuz bulunuyor. Ama biz Mihrace'ye ne olduğunu bilmiyoruz. Sadece dava açıldı deniyor. Dava pozitif sonuçlansaydı, adaletin tarafından sonuçlansaydı bunu filmin sonunda söylerlerdi. Mihrace'ye bence hiçbir şey olmamış. Zaten Vaishnav tarikatı da büyüyerek gelişmeye devam etmiş Hindistan'da. Yani sadece ayinler yasaklanmış ondan sonraki süreçte Hindistan'da böyle şeylere sebebiyet vermesin diye ama Mihrace'ye hiçbir şey olmamış. Filmin sonunda şöyle bir şey oluyor. Burası çok tutarsız. Arkadaşlar din böyle bir şey değil ya.
Filmin sonunda şöyle bir şey oluyor işte. İçeride olaylar oluyor ya, herkes de mahkeme salonuna giremez ya, kapıda da binlerce insan var. İçeriden biri çıkıyor, sürekli dışarıdakilere haber veriyor. Doğal olarak mahkemenin gidişatını öğreniyorlar. Mihrace için söylenenlerin kanıtlanıyor olduğunu görüyorlar falan. Sanki kendilerinin haberi yok. Çok ilginç ya. Sanki kendilerinin haberi yok. Ya sanki o bölgede yaşayan insanların 1000 kişisinin başına bu gelmemiş. Mahkemeden çıktıkça böyle bilgiler, mahkemede sonuçlanınca bizim Karsamdas da suçsuz bulununca Mihrace kapıdan dışarıya çıkıyor. Bekliyor ki birileri önüne yatsın, ellerini koysunlar yere ki ayakları taşa değmesin. İnsanlar bunu yapmıyor. Sonra işte buna çok bozuluyor. Yürüyerek başını eğip yürüyor gidiyor. O taht gibi bir şeyle geldi ya arabayla, onunla geri dönüyor tarikatına. Din böyle bir şey değil arkadaşlar. Malum kadının Huzur Sokağı kitabında yazdığı gibi 5 saniyede etkilenmiyorsunuz arkadaşlar. 5 saniyede de bitmiyor. Yüzyıllar boyunca hiçbir peygamber bu kadar hızlı kendini Allah'ın söylemini kabul ettiremediği gibi kimse de dinden bu kadar hızlı çıkmaz. Mesela dava sonuçlandı. Mihraceden sonra şey çıkıyor dışarıya, Karsamdas. Karsamdas dışarıya çıkarken halkın arasında binlerce kişinin arasından gülümseyerek yürüyüp gidiyor. Vururlar onu orada. Linç ederler. Öyle olmaz. Yani dinden de bu kadar kolay vazgeçilmez. Zaten o insanlar biliyordu ne olduğunu. Yani hani mahkemenin söylemi ile 2 dakikada o tarikat liderine bağlılıkları mı değişti? İlginç. Bunlar çok tutarlı gelmedi bana. Ben Hint filmlerini tabii ki izliyorum. Dünyadaki birçok yapımı izlemeye çalışıyorum. Bir tane film vardı. Beni çok üzmüştü. Filmin adını şu anda hatırlamıyorum. Bulabilir miyim bir saniye? Filmi bulamadım. Bulursam buraya koyarım. Alia Bhatt'ın bir filmiydi. Film de lanet olsun ki gerçek bir hikayeden uyarlanmış. Filmde bir <coughs> pardon. Filmde bir kadının varlıklı bir aileden kandırılarak erkek arkadaşı sebebiyle Hindistan'daki şehirlerden birinde bir genel eve satılışını ve oradaki hayat mücadelesini anlatıyordu. Kadın zamanla o genel evin patronu gibi bir şeye dönüşüyor. Bir tane kadın arkadaşları döverek öldürülüyor biri tarafından. Kadını gömmeden önce, bu sahne beni çok yaraladı ya. Kadını gömmeden önce şey diyorlar: bacaklarını bağlayın, erkeklere mezarda bile güvenilmez. Ve sonra ben bu cümle üzerine biraz baktım Google'dan. Gerçekten böyle şeyler var. Bazen yeni ölen kadınları mezardan çıkarıp tecavüzlerine dair birkaç haber görmüştüm. Çok acı, gerçekten çok acı. İnanılmaz bir sapıklık. İnanılmaz bir sapıklık.
Böyle yani. Filmi de sinirlendim falan diyorum ama bakmayın yani güzeldi. Böyle şeyler, böyle toplumlarda bu filmlerin çekilmesi bile topluma gerçekten umut veriyor. Mesela ben hatırlıyorum, Deepika diye bir kadın var. Çok beğeniyorum onu. Bence dünyanın en güzel kadınlarından biri, Hintli bir oyuncu. O kadının bir filmi vardı. Müslüman bir lider. Onu da kocası oynuyordu hatta. Saldırıyor. Böyle bir savaş gerçekten yaşanmış. Kadın işte kocasıyla mutlu mutluyken sadece işte kadın bahane edilerek işte o kadın çok güzelmiş diye o kralın karısını almak için bir savaş başlatılıyor. Savaşı başlatan da Müslüman bir lider. Tabii ki o hani şey Avusturya Macaristan prensinin öldürülmesi gibi bir bahane. Aslında topraklar, ganimetler önemli ama güya işte kadını almaya geliyor diğer o Hindu kraldan. Orada mesela bu film çekilirken siz nasıl Müslüman bir padişahı, sultanı neyse böyle gösterirsiniz diye Hindistan'da setin basıldığını, büyük olaylar çıktığını biliyorum. Burada da hala yaşayan bir tarikat inceleniyor. O tarikat liderinin çok utanç verici bir gerçekliği gün yüzüne tekrar çıkartılıyor. Bu sebeple böyle filmlerin, böyle yapımların, kitapların çıkmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çok cesurca bir hareket olduğunu düşünüyorum. Siz bakmayın ben sinirlendim dediğime. Filmi izlerken sinirlendim ama film gerçekten iyiydi. 10 üzerinden 7 verebilirim. Filmin sonunda o tarihteki gerçek kişilere dair bilgiler veriyorlar ya. Karsandas için kütüphane falan yapılmış. Hatta onu gösteriyorlar. Çok güzeldi. Yani adamın gerçekten topluma faydası büyük. Tek bir kişi neleri değiştirebiliyor demeyeceğim. Çünkü birden fazla kişinin burada cesurca duruşu söz konusu. Böyle filme dair görüşlerim. Siz bu filmi izlediniz mi? İzlemeyi düşünüyor musunuz? Benimle paylaşın. Abone olun arkadaşlar. Sayfayı çok beğendiğinizi söylüyorsunuz. Paylaşın. Başkaları da izlesin. Bu baby face'imi başkaları da görsün. Sizin için bugün pes pembe giyindim. Kadınlığın şanındandır. Sizin film önerileriniz varsa aşağıda benimle paylaşın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.